Kanalıma hoş geldiniz. Yine Eslim Atasoy kanalındasınız. Şimdiki oynayacağımız oyun Hırsız Polis. Hemen gerekli malzemelerimizi alalım. Gerekli malzemelerimiz.
Aa, ben yapar mısın? Yapar mısın?
Kanka gerekli malzemelerini al.
Yapar mısın?
Hayır.
Tamam, alıyorum.
Zeynep yapıyorsun.
Ay, elektrik çarpan silah. Silah. Ve telsiz.
İşte ben kaçıyorum. <laughs> Çok iyi bir oyun olacak.
Hoppa.
İlk önce bankadan başlayacağım.
Hop. Dur, ben daha polis merkezine gitmedim.
Olsun. Şimdi ben polis merkezine gideceğim. <laughs> Polis merkezine değil de bankaya işte. Karıştırdım.
Hoppa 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 hoppa.
<laughs> Ay, çok heyecanlıyım arkadaşlar. Neyse. Hemen üstüne çıkıyorum. Ay.
Ay şöyle çalışayım, bugün de işlerimi toplayayım. Hoppa hoppa hoppa.
<laughs> İnşallah içinden polis çıkmaz. Evet.
Aa, kasa soyuldu. Banka soyuldu. Aa,
<laughs> Hemen kaçayım.
koş koş.
Çok ukala.
Banka soyuldu. Bütün bilimlerin dikkatine, bütün bilimlerin dikkatine. Banka soyuldu, banka soyuldu.
Aa, olaya.
Tekrar ediyorum. Banka soyuldu. Ay hemen gideyim ya. Ah, gel buraya.
Hayır. Aa, geldi.
Gel buraya.
İnanmıyorum. Kaç.
Ama yandım ya.